Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Merhaba arkadaşlar. Formülün Gücü kanalından Umut Kemal Başçınar. Bugün size sayı kümelerini göstereceğim. Bu anlaması gerçekten gıt bir konu. Yani iyi dinlersiniz, iyi anlarsınız. Ben ilk dinlediğimde şahsen anlamamıştım. Kümeler, elementler parantezler için <clears throat> listelenerek tanımlanabilir. 5'ten büyük rakamlar kümesi A bu falan. Doğal sayıların gösterimidir. Ortak özellik yöntemiyle göstermeleri denir. Şimdi buradaki x sayısı 5'ten 10 arasındaymış, bir doğal sayıymış. Natural, doğal sayı. 5'in katı 20'den küçük doğal sayılar kümesinin listeleme. Ortak özellikleri yazalım. 5, 10, 15. Bunlar ortak özellikler. Listeleme 5 önde gidecek. A kümesini listeleme yöntemiyle yazınız. Şimdiki K bir tam sayıymış. X eşittir 2K'ymış. Nasıl yani? X 0 ile 13 arasında. 2K'ya eşitmiş. K da bir tam sayıymış. Hayır, kesişiyormuş. Şimdi buradaki x 2'nin katı olmak zorunda. Nasıl yani? 2, 4, 2'ye bölünecek çünkü 6, 8, 10, 12. Bunlar olabilir. Kümesin ortak özellikleriyle yazınız. Asal sayılar. Asal sayılar neyle gösterildi? Unuttum bak. Asal sayılar. Anladınız siz onu. Anladınız. Listeleme ve ortak özellikleri yöntemiyle yazınız. Bak. Bu ödev. Üşendim.
Gönder gelsin. Sayı kümeleri üzerinde ne? İşlemeler. Ne garip şeyler yapmışlar. MN kümesi birleşimine denir. Bu U birleşim. Ne kesişim? Mesela anlatamam ki ben bunu size. Şu iki yolu birleştiriyorsun. O ile ne ile ise bunu şurayla kesiştiriyorsun. Bak burada bir dönme yeri olacak ki buraya gelecek. Bu direkt dönüp gidiyor. Mesela M kümesi olup N kümesinde olmayanlar böyle veya böyle. Eksi veya böyle kesme işareti. Evrensel küme denir. E ile gösterilir. Her şey var yani. En geniş küme. Boş küme Q veya bu. <coughs> Kümeye ait olan elemanların oluşturduğu kümeye M kümesine tümleyeni denir. M üzeri 1 ile gösterilir. M kümesinin N kümesinin eşit veya M kümesinin alt kümesinin anlamına gelirse buna ihtiyacınız olmayacak. Olmak üzere aşağıdaki küme listelerini yöntemiyle yazınız. X tek rakam. X tek rakam ya. 3K artı 1 oldu. K burada çift olması lazım. 6, 7. 4, evet 7. 2. 7 olacak. 3 olur mu? 3, 10 olacak. 4, 12, 13. 13 olacak. 6, 4, 6, 18, 19. Kaçar kaçar ilerliyor? 6'şer. 25 o zaman diğeri de. Ne doğal sayı. Ne şunları yaz geç. M ve N tek rakam. 7, 13. Bunlar kesişecek işte. 19, 25. Bu da çıkartmaz. Ne kalıyordu? 3, 5 falan. Böyle gidecek. Bunlar dışında her şey. 25.
Aşağıdaki tam sayıların toplamı kaçtır? Eksi 4 ile eksi 4 bu arada kapalı. Eksi 4 ile 3 arasındaki bütün sayılar. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. 3'e 2'ye kadar 1, 2, 3 yok burada zaten. Bunun hepsi gidiyor. 2, 2 gidiyor. 3, 4 kalıyor. Bunda 3 bile yok. O yüzden eksi 7 bunun toplamı. Bunlar yavaş yavaş otursun. Oo, çok uzun sürecek, benim zamanım yok. Geçelim onun için. Konu değilmiş. Kolay sorular bekliyorum. Her türlü kümelerde eşleştiniz. Tam sayıyla doğal sayı çıkartma kesişimi. Yok lan, bu değil. Artılar da girerdi o zaman. Şunu sil. Şu şunu. Bunu, bu da bunu. Bırakacağım. Kolay bir şey sanıyorum. Kümesin ortak özellikle yöntemi ile gösterme aşağıdakilerden hangisidir? Asal sayı olacak. Buradaki asal sayı değil. Ufak bir baskın. <laughs> 12'den küçük 12. Oo, bu değil. Doğal sayı. Rakam olursa olurdu. Rakam o zaman sıfırda girdi. Asal çarpanı 1 12. Asal çarpanı, evet, cevap. Bakalım. Pozitif. Ha, asal çarpanları eksi de girerdi. Doğru. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizin daha zamanınızı almıyorum. Böyle kısa kısa videolar iyi gidiyor. Editlenmesi de kolay oluyor. Allah'a emanetsiniz. Tschüss.